Merhaba, bu videomuzda KOBİERP programında bulunan kredi kartı alış kaydı nasıl oluşturulur onu inceleyeceğiz. Bunun için üst kısımda bulunan işlemler sekmesinden banka ve banka hesap işlemlerine tıklıyoruz. Açılan pencereyi büyüttüğümüzde sol alt köşede bulunan ekle butonuna tıklıyoruz. İşlem türünü kredi kartı alış bankadan ödeme olarak değiştiriyoruz. İşlem no'muz otomatik olarak tanımlandıktan sonra belge no alanına belge numarasını yazıyoruz. Biz şimdilik kolaylık olması açısından belge no alanına bir kere tıklayarak belge no'yu işlem no ile aynı olarak getiriyoruz. Banka seçimi alanında dilerseniz 3 noktalı butona tıklayarak bankaları listeleyebilir veya klavye üzerinde bulunan F3 tuşuna basarak banka listesine ulaşabilirsiniz. Açılan banka listesi arama ekranında bul butonuna tıklayarak tüm bankaları listeleyebilir veya seçmek istediğimiz banka hesabının adını yazarak bul butonuna tıklayabiliriz. Ziraat Bankası kredi kartı hesabını seçiyoruz. Belge tarihini girdikten sonra müşteri no'su alanında yine 3 noktalı butona tıklayarak cari hesap listesi arama ekranına ulaşıyoruz. Biz konaklama harcaması yaptığımızı varsayarak arama kutucuğuna konaklama gider firmasını bulmak için konaklama yazıp bul butonuna tıkladığımızda konaklama gider cari hesabımızı seçiyoruz. Açıklama alanına dilerseniz kendiniz bir açıklama yazabilir veya 3 noktalı butona tıklayarak açıklama listesine ulaşabilirsiniz. Ekle butonuna tıklayarak işlem türü, kodu, adı ve açıklamanızı yazdıktan sonra kaydet butonuna tıkladığınızda kendiniz kayıtlı açıklama oluşturabilir veya geri dön butonuna tıklayarak programda bulunan standart açıklamayı seçebilirsiniz. İşlem şubesini merkez şube olarak seçtikten sonra tutar alanına 1500 Türk Lirası olarak giriyoruz. Cari yansıtma tutarımızın 1500 ve yansıtma dövizimizin Türk Lirası olduğunu görüyoruz. Daha sonrasında bu harcama bir proje kapsamındaysa masraf merkezini ve masraf yerini bu kısımdan seçebiliriz. Kaydet butonuna tıklayarak işlemi kaydediyorum. Banka işlemimiz başarılı bir şekilde kaydedildi. Muhasebeleştir butonuna tıklayarak dilerseniz bu işlemin muhasebe entegrasyonunu da sağlayabiliriz. Muhasebeleştir butonuna tıkladığımızda muhasebe entegrasyonu tamamlandı uyarısını alıyoruz. Yaptığımız işlemin kontrolünü sağlayacak olursak bunun için kartlar sekmesinden banka ve banka hesap kartlarına tıklıyoruz. Açılan pencereyi büyüttüğümüzde altta bulunan ara butonuna tıklayarak banka listesi arama ekranına ulaşıyoruz. Daha sonrasında arama kutucuğuna işlemi yapmış olduğumuz Ziraat Bankası kredi kartı hesabını bulmak için bul butonuna tıklıyoruz.
Listelenen ekranda Ziraat Bankası kredi kartı hesabını seçiyoruz. Banka hareketleri sekmesinden tarih aralığında kutucuğunu işaretleyerek işlemin yapıldığı tarih olan 06.07.2022 tarihini seçtikten sonra hareketleri bul butonuna tıklıyoruz. Yapmış olduğumuz işlem 1500 TL tutarında konaklama kredi kartı bankadan ödeme olarak karşımıza çıkmakta.